Şanlı unvanı verilişinin otuz ikinci yıl dönümü kutlama programına hoş geldiniz.
Uygun adım, ileri, marş!
Şanlıurfa o gün şanlı oldu. Düşmanın işgal umudu hayal oldu.
Dedemin şehit düştüğü gün. Bugün Urfa'mın doğuş günü. Hakkın var olduğu gün.
Kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi minnet ve saygıyla anıyorum. Şanlıurfalı vatandaşlarımızı URFA'ya şanlı unvanı verilişinin otuz ikinci yıl dönümü dolayısıyla en içten duygularla tebrik ediyor, sağlık ve mutluluklar diliyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı.
Millet tarifi ne olursa olsun birlikte ağlayıp birlikte gülen insan topluluğudur. Birlikte gülmek, hele hele birlikte ağlamak milletlerin birbirine daha çok kaynaşması, daha çok birliktelik sergilemesi ve onları daha ileriye göstereceğinin, götüreceğinin müjdecisidir. Milletlerin tarihinde milli menfaatleri, şahsi menfaatlerin üzerinde tutan insanların kahramanlar olarak yad edilmesi ve onlara saygı gösterilmesi, gelecek nesillere de örnek gösterilmesi ahlaki bir davranıştır. Bugün burada doksan altı yıl önce yazılmış olan bir destanın otuz iki yıl önce tescil edilen şanlı unvanının yıl dönümü münasebetiyle toplanmış ve o destanı yazan şanlı atalarımızın huzurunda toplanmış bulunmaktayız. Onları rahmet ve minnetle anıyoruz. doksan altı yıl önce gözü bu ülkeden hiç ayrılmayan işgalcilerin Türkmeniyle, Kürdüyle, Arabıyla, şehirlisiyle, köylüsüyle kerpetenle sökülür gibi bu milletin sinesinden, memleketin sinesinden sökülmesinin yıl dönümünden dolayı bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu memleket, bu millet dün böyle davranabilmiş, bugün böyle davranabiliyor ve yarın gene böyle davranacaktır. Ve Şanlı atalarının kanıyla yazılmış olan destanı, kanıyla renk bulmuş olan mübarek bayrağı ilelebet gönderde tutmak için her türlü fedakarlığı yapabilecek, her türlü birlikteliği gösterebilecek ve her türlü mücadeleyi verebilecek azimde ve kudrette bir millettir. Rabbim milletimizin dirlik ve birliğini bozmasın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.